Aho.
Çünkü ben sana orada dedim ben dedim bak sana ayağına bak.
Sağlam girmiş ya. Kepçe var mı?
Biraz kepçe yok.
Maşallah.
Oo.
Ana, ana şalı da var.
Ha, teyze.
İyi girmiş ya.
Gireyim mi suya?
Yok girmeye gerek. Yor, hay, yorulmuş zaten hayvan.
Abi bu işin uzmanı zaten. Ben dedim bir şey var üstünde ya.
Ya var takılmış ben dedim geliyorum.
Oy maşallah.
Maşallah maşallah.
Ee, maşallah.
Tombiye bak tombiye.
Ha.
Biz orada balık yakalayacağız sen burada uğraş.
Dur abi çekil.
Çabuk.
Yılmaz'a gönder.
Rastgele rastgele. Masum.
Kabloları al. Kabloları alalım.
Neye vurmuş?
Boncuk.
Turuncu.
Senin sen, senin turuncu boncuk ha.
Eee.
Heh.
Evet Rebas kardeşimizin turuncu boncukları iş yapıyor.
Yılmaz'a gönder. Sana ayağın uğurlu geldi ha.
Elef onları çek.
Maşallah.
Bir kırmızı uğurlu gelecekti. Masum söyle.